O kız kim biliyor musun Altın? Rüya. Yıllardır o kızı arıyor Eşref. Hayatını yaktı o kız için. Yetimler. Sadece yetim olanların girebildiği bir suç örgütü. Bana çalışacaksın.
Bir de bu kadar tehlikelilerse size çalıştığımı duyduklarında beni öldürürler.
Sen zaten ölüsün.
Sizden biri değil, biliyorum. Ama size yakın biri. Polise fısıldamaya başlamış.
Sen bu kızı araştırıyorsun. Kimdir, kimcidir, necidir, hırlı mı, hırsız mı, ne yer, ne içer. Doğduğu günden bugüne. Ben her şeyini bileceğim onun.
İhanet edecek adam mıyım abi ben ya? Abi ama!
Ya bu adam mafya, psikopatın teki, deli. Farkındayım ama... Ama bir an geliyor, öyle bir şey yapıyor ki... Aklım gidiyor.
İlham verici bir kadınsın. Düşersen tutarım.
Tutar mısın gerçekten?
Tutarım. Tutarsam da bir daha bırakmam.
Ne oldu? Buldun mu rüyayı? Ya bunca zaman geçmiş ya. Kaç sene geçmiş. Ya belki öldü. Mezarda belki.
Gitmek istiyorum.
Nereye?
Senden uzağa.
Çok geç.
Senin kalbin falan yok.
Var. Sadece atmıyor.